Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. O görüntüde Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bayrak hoşuma gitti. Onu size yansıtmaya çalıştım. Dikkatli bakarsanız. Yeryüzünün bu, bu videomda sizlere hepinizin huzurunda YouTube'a teşekkür etmek için aradım. Şimdi Allah razı olsun Celle Celaluhu YouTube'a, orada çalışanlara, sahibine, YouTube'un sahibine ki bu hani derler ya, bu çorbada onların da tuzu oldu diye bir söz vardır. Hani yani YouTube'un Rabbim Celle Celaluhu <clears throat> onların da diğer bütün yeryüzündeki mevcut İnsanoğullarının, Ademoğullarının da her iki dünyasını cennet eyleye inşallah. Peygamberimizin dua ettiği gibi dua ediyorum ben de. Peygamberimiz de hep böyle bütün yeryüzü için dua etmiş, onların hidayet için dua etmiştir. Kimse kalkıp da bunda bir aykırılık bulmasın. Tekrar ediyorum, YouTube'a e, yaptıkları, bana yaptıkları destekten, yani hizmetlerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum hepinizin huzurunda. Rabbim hepsinden razı olsun. Evet, kısa kesmek istiyorum. Tekrar YouTube'lu, YouTube'un kurucularından ve çalışanlarından tek tek hepsine, hepsine ayrım yapmaksızın orada çalışan görevlilere teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki müziğini kullandığım sanatçılarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm.